Selamünaleyküm arkadaşlar. Bordolumuza suyu döktük. İki taraflı. Buraya gitti mi hacı? Döndü mü bu tarafa? Buraya gelmiş. Bu tarafta zaten iki tane iniş var. Buraya gerek yok. Burada da iniş var. Oranın suyu da buraya gelmiş. Burayı beyaz oluktu. Makinede bordoya çevirdik. Şu yan tarafı yapacağız nasip olursa. Bir saat sonra da orayı da tekrardan beyaza çevireceğiz olu. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler. Aramanız yeterlidir. 0545 487 75 90. Kolay gelsin herkese.